Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Dayanamadım, kusura bakma. Şu Selim işin iç yüzünü bir anlatsana sen bakayım.
Ben de bilmiyorum ki. Bana da bir şey anlatmıyorlar. Yiğit'le de çalışmıyorum ya artık. Neyse ya, Selim yaşıyor ya. Bir önemi yok.
Şükürler olsun.
Kübra. Kurabiyeler fırından çıktı kızım.
Anne? Ne işin var senin burada?
Ee, Neriman abla artık burada çalışıyor Sibel. Ay yani ne var be kızım? Yani bildiğim iş, tanıdık yer. Bak vallahi ben çok rahatım burada.
Tanıdık gelmiş. Kız seni ezerek benden intikamını alacak. Anne sen bunu görmüyor musun?
Sibel saçmalama Allah aşkına, ne diyorsun?
Yürü anne, gidiyoruz. Hadi.
<sighs> Ama yapma böyle. Sen hamile kadınsın değil mi? Bu sinir sana da bebeğine de iyi gelmez. Sen boş ver bunları. Ailenle ilgilen. Biz burada Neriman ablayla güzel güzel çalışacağız, merak etme.
Seni dışarıda bekliyorum ben. Anne sen nasıl yaparsın bunu? Kübra'ya sen nasıl böyle bir koz verirsin?
Ay ne kuzu Sibel, saçmalama. Ben çalışıp evimi geçindiriyorum kızım. E, öbür işi de beğenmiyordun. Şimdi buna da laf ediyorsun. Ama olmaz ki.
Ben senin kiranı ödeyeceğim demedim mi?
Ya Sibel, benim yüzümden kocana yüzünü eskitmeni istemiyorum kızım. Yani ben çalışayım ki sen mecbur olduğun için değil. Gerçekten istiyorsan kal Yiğit'in yanında.
Bora'nın verdiği parayı alıyordun ama.
Evet almıştım. Sen de canımı okumuştun hatırlarsan. Evi terk etmiştin ayol. Yani şimdi ne değişti ki kızım, ben anlamıyorum.
Benim düşmanımdan emir mi alacaksın sen şimdi yani?
Ay Sibel abartma, ne emri kızım. Ya kızcağız rica etti, geldim çalışıyorum, yardım ediyorum.
Gel biz seninle bir yürüyelim, bir çay kahve bir şeyler içelim ha. Hadi kızım. Hadi. Güzelim. Senin hırçınlığın bana değil aslında, biliyorum ben. Mutsuzsun. Acısını benden çıkarıyorsun. E tabii biraz da hamilelik stresi.
Ben çok mutluyum anne. Merak etme.
Sibel, bak Yiğit çok hırçın bir çocuk. Tamam şimdi yani doğruya doğru biliyorsun ben başta evlenmenizi hiç istemedim. Ama yani e şimdi o senin kocan, karnındaki çocuğun babası. Mutlu olmaya bakacağım be kızım. Ne yapacaksın? E tamam bak e belli ki dün bir kavga etmişsiniz. Ama bak sabahın köründe kalktı geldi çocuk seni almaya. Yani pişman olmasa gelir mi hiç? Sibel, bak Yiğit'in babası intihar etti. Anası yeni öldü. E kardeşiyle de arası marazalı malum. O çocuk şimdi kendi içinde bütün dünyayla kavga ediyordur be kızım. Seninle nasıl barışsın? Yiğit çok yalnız yavrum. Onun bir aileye ihtiyacı var. O yüzden onun sadece öyle nikahlı karısı olma be kızım. Ailesi ol.
İyi mi Sibel?
Değil. Çok mutsuz bu kız Derya. Çok üzülüyorum vallahi. Oysa ne kadar çok istemişti Yiğit'le mutlu olmayı değil mi? Ne kadar çok şey göze aldı.
Üç kuruşluk mutlu olacağız diye canımız çıktı ya.
Derya, senin de başın sağ olsun bu arada.
Sağ ol Neriman.
Sibel çıtlatmıştı da biraz. Yani e, gün gelecek yaran hafifleyecek be Derya. Ha? Malum ölenle ölünmüyor. Daha gençsin. E çok güzelsin. Yine aşık olursun. Ha?
Ben o defteri kapattım Neriman abla. Üç beyazdan uzak duruyorum. Un, tuz, erkek.
Bak ne diyeceğim. O zaman sana şöyle karayağız bir delikanlı bulalım ha?
Ay aman Neriman abla ya.
Hoş geldin.
Hayırdır?
Senden özür dilemek istedim Yiğit. Günahını almışım. Almışız. Senin Selim'e bir şey yapmayacağını bilmem lazımdı.
Sağ ol Sibel.
Hadi sen ellerini yıka, ben de servis yapayım o zaman. Ha?
Yok, gerek yok. Aç değilim.
Öküzsün ama galiba. O kadar uğraştım, insan kibarlıktan oturur.
Canım. Sen mi yaptın bunları?
Evet. Sen daha beni tanımıyorsun. Benim elimden ne işler gelir aslında da.
Hı. Ya ondan hiç şüphem yok.
Bir dakika. Ya bir gelir misin? Bir geceliğine. Bir geceliğine ya. Şöyle normal bir hayatımız varmış gibi davranamaz mıyız? Ne bileyim şöyle otursak sofraya, güzel güzel yemek yesek. Bir şeyler içsek. Sohbet etsek. Mafyatik adamlar muhabbet edemez mi? Bu mudur yani?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hı? Beni baştan mı çıkarmaya çalışıyorsun?
Ne alakası var? Sıkıldım evde, güzel bir şeyler giymek istedim.
Bak Sibel, bunlara hiç gerek yok. Tamam. Bu Ali Cengiz oyunlarına. Artık formalite evliliğimizin sonuna geldik.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.